Merhaba, ben Profesör Doktor Turgut Akgül. Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Ortopedi ve Travmatoloji bölümünde uzman doktor olarak çalışmaktayım. Ortopedi ve travmatolojinin özel ilgi alanı olan omurga hastalıklarıyla uğraşmaktayım. Omurga hastalıkları çocukluk çağında omurga eğrilikleri, kamburluklar veya şekil bozukluklarıyla uğraşmaktadır. Aynı zamanda ilerleyen yaşlarda omurgadaki meydana gelen kırılmalar veya dar kanal sorunlarıyla, bel fıtığı sorunlarıyla, bacağa vuran siyatik ağrılarıyla uğraşmaktayım. Bunlar için yaşa özel tedaviler uygulamaktayız. Bu tedavilerde özellikle cerrahi tedavilerde güncel tedavi yöntemlerini başarılı bir şekilde uygulamaktayız. Omurga hastalıkları aynı zamanda travma ile de karşımıza gelebilmektedir. Düşmeler sonrasındaki veya trafik kazaları sonrasındaki şiddetli omurga kırıklarını cerrahi olarak tedavi etmekteyiz. Aynı zamanda bu hastalıklarla birlikte pelvis cerrahisinde pelvis kırıklarını da tedavisini başarılı bir şekilde yapmaktayız. Omurga şekil bozukluğu olan hastalar, kifoz, kamburluk veya halk arasında eğrilik olduğunu söylenen hastalar bize başvurabilirler. Bununla birlikte ilerleyen yaşlarda bel ağrısı, bacak ağrısı, yürüme güçlüğü ve sırt bel ağrısı olan hastalar tedaviler için bize başvurabilirler.